Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün, yani dün Hallowen güncellemesi geldi. Biz de bugün çekiyoruz.
Dün değil, bugün.
Dün değil. Ne? <laughs> Boş verin arkadaşlar hangi gün geldiğini.
3 gün önce geldi işte.
Evet.
Evet, şimdi hem bunu oynayacağız hem de tanıtacağız
Benim koalam ben.
Bence tanıtmaya gerek yok çünkü zaten Adopt Me oynayanlar biliyordur.
arkadaşlar.
Zaten Adopt Me.
Ama olsun. Arkadaşlar önce görüyorsunuz.
Ama Beren ama Kurnaz Tilki çok uzatıyor.
<laughs>
Böyle çok güzel şeyler geldi oyuna.
Evet, gördüğünüz gibi lav ejderhaları var.
Hemen böyle geç yani, bir dakika bile Bu arada bu çok güzel.
Bakın şöyle bir tane
Bunu bakın, bunu
Bunu ben alacağım.
gidiyor.
biz bunu aldık Lavinia'ya.
Bu araba.
Ben aldım arkadaşlar.
Evet, sonra burada bir sürü şey var.
Lavinia ben.
Burada da oyuncaklar var.
Ben buradaki şu çantaları çok beğendim arkadaşlar. Ben şuradaki çantaları çok sevdim.
Ben de. Arkadaşlar bir tane böyle topluca para biriktirip çekmek istiyorduk ama çekemedik arkadaşlar.
Nerede? Olmadı.
Çünkü dayanamayıp aldım ben o Shadow şeyini,
Gördüğünüz gibi.
Bakın şunu aldık.
arabasını. Bir de ben şundan da aldım arkadaşlar.
Şuradaki motosikleti aldık. Ama Dragon değil.
Bunu da aldık. <laughs> Almışız vallahi bir sürü. Oyun artık 7/24 oynuyoruz.
Hı.
Kustuk yani, artık 7/24 oynadık.
Evet arkadaşlar, videodan sıkılmayın, izleyin ya.
Teker. Bu yüzden de dün Sümüklü Nine'den kaçma oynadık.
Evet, o yüzden <laughs> artık yani yeter Adopt Me dedik.
Evet. Sümüklü Nine'den kaçmak oynadık arkadaşlar. Çünkü bıktık Adopt Me'den. Bu yüzden Sümüklü Nine'den kaçmaya hobi oynadık.
Hani artık 7/24 oynuyoruz. <laughs> Çünkü Halloween gelmiş.
Bir de roleplay falan da yaptık.
Aa, her şeyi almamız lazım.
Evet arkadaşlar. Bu arada avatarlarımız nasıl olmuş? Halloween özel yaptık.
Evet, bakın.
Benimkine de bak.
Halloween'a özel.
Bakın benim iki tane var.
İsmim de o, bakın.
Bu.
Benim de ismim bak.
Bakalım Ege'ninkine. Durun.
İkincisi de bu.
Evet, Ege'ninki böyle. Seninkine bakalım.
Ben daha çok sevdim.
Lavinya gel.
Nereye git?
Lavinya dur, gösteriyorum. Bakın arkadaşlar, bence hepimizinki çok güzel olmuş.
Bunda ben hayaletim. Ben hayalet alırım.
Evet, şimdi fazla uzatmadan artık maç başlamış. Şimdi 4 dakika var.
Evet, bir de
Bu arada arkadaşlar 6 gün sonra gelecek şeyler de var. Onlar gelince belki çekeriz, belki çekemeyiz. Büyük ihtimal çekemeyiz yine.
bunlar 12 days, yani 12 gün sonra. Gelin bir de şununla konuşalım.
Ay bir de Ege çok konuşmuyor. Konuş Ege.
Glop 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 glop.
Beren elini çek ya, ses gelmiyor.
Sen sana
Oradan değil ki mikrofon.
Ha doğru.
konuşmuyor.
<laughs> Şununla bir konuşalım.
Ben bir kere çok konuşuyorum, tamam mı?
Viu, merhaba,
Tamam.
Ben bir kere çok konuşuyorum.
etrafına bak canım benim güzellikler store'um.
Beren seni yemeğe geliyorum.
Tövbe station.
Ama arkanı kolla, evet, yolda daha fazla kötülük var. Merak etmeyin, güvende olacağız. Bu mağazada harcadığın şekerleri koruma büyüleri için kullanıyorum. Öyleyse git oyna. Simon'un öyleyecek çok şeyi var.
Ay söyleyecek.
Yes.
<laughs> Ve Spleef balçık sizi uyarmalıyım.
Bence konuşmaya gerek yok çünkü.
Onun böyle yapışkan ağla.
Glop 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 glop. Hadi ben kaçıyorum bunu.
Büyük kötülükler gölgelerde saklanıyor.
Hadi bu.
<laughs> Bu yüzden eğlence ara ve arkadaşlarınızla vakit geçirin. Hadi bye. Ne kadar var? Ay buna niye bakıyorum ben her girişimde?
Ben konuşmaya gerek yok. Arkadaşlar kurnazlığı çok uzatmıyorum böyle güncelleme gelince. Hepsine bir 10 dakika.
Uzatabilir. Sana ne? Sana ne?
Uzatacağım be. Uzatacağım.
Seni hiç alakadar etmez.
O yüzden arkadaşlar bu sümüklü böceği mega yapmak çok kolay. Çünkü çok ucuz.
Bakın. Lava.
Evet.
Ben şu an muhtemelen mega yapacak kadar alabiliyorum. 16 tane alabiliyorum. Ama ben kim?
Evet ama
Tuğberk arkadaşlar Tuğberk kötü Basiliki sevmiş.
bak mega yap. Ne?
Tuğberk şunu sevmiş arkadaşlar. Şu kötü.
Ama biz en fazla neon yaparız.
Kötü basit pislik. Ama Tuğba da bayağıdır gelmiyor videolara. Ama gelir diye düşünüyorum.
Bence Kimara çok güzel oluyor.
Hadi.
Aa teleport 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 teleport.
Oo.
Biz ne yapıyoruz 13 dakikadır be? Bunu bekliyoruz.
Bir dakika kalmış.
Bu arada bir şey diyeceğim. Siz benimle kime yardım eder misiniz?
Ne? Ama alamam sana.
Ya bir şey diyeceğim. Benim kime neon yapmam. Ama ben sana Mumiket kutusu almıştım.
Ben de neon yapacağım.
Ben sana 3 tane Mumiket kutusu aldım.
Tamam da Mumiketle bunu...
Pislik.
Size göstereceğim.
Ben 10 Robux alırım.
Buradan.
Bakın şimdi arkadaşlar bu bize bir şey diyor. Bak bunun dediklerini yapacağız.
Evet.
Portal.
Evet.
Portal alandır. Ama bence Gamze daha çok adam.
Bak bu kuşun dediklerini yapacağız.
Arkadaşlar bunda böyle birinci olmanız gerekiyor. Birinci olursanız bayağı veriyor. 5800 veriyor. Bildiğim kadarıyla.
Kuşun dediği yerlere gideceğiz.
Yani süre bitene kadar yaparsanız 5800.
Kuş mu bu? Kukarite.
Ha bakın bunu.
Bakın bu unicorn'a inanmayacaksınız.
Ama bakın Evil Unicorn'un dediği yerlere gitmeyeceğiz.
Evet.
Buraya gidelim o zaman.
Gelin.
Ben kışa gittim.
Kış da var.
Kıştı.
Aa!
Hadi ama ya arkadaşlar.
Sen de bizi izle artık. Ya tam da video çeken bir şey oldu.
Ben nereye gideceğimi bilmiyordum. 930 bin lira.
İşte arkadaşlar bu yüzden Beren çekmiyor <laughs> videoları.
Kış kış kış.
Gel kışa gel.
Hayır ben hep ölmüyorum. Ben çok pro bir insanım.
Biliyorum şaka yap. Evet.
Evet. Baba piroyum ben.
Çok pro. Kış.
Kış kış arkadaşlar kış adamdır gerisi yalan. <laughs> Portal yalan.
<laughs> Biraz daha Lavinia'yı izleyelim. Bu arada Lavinia ismini çaldı.
Ya portal ve kış adamdır, gerisi yalandır. Bir de Ranza.
Evet.
Şimdi kış.
Kış kış.
Kış kış.
<laughs> Kış kış.
Kış kış.
Kış kış.
Sana kış kış.
Arkadaşlar Ege Papa Piro oldum.
Kış. Arkadaşlar biz niye hep kışa gidip duruyoruz? Bu arada Ege'nin sesi geliyor mu?
Ne yapayım ki? To a mushroom.
Tea, mushroom, adı Ramza.
Arkadaşlar.
Portal.
Ramza.
Mushroom, mushroom, mushroom.
Olur, ben alırım.
Portal.
Portal. Burada. Son anda.
Arkadaşlar nereye gideceğim? Biraz da mushroom izleyelim. Hepsi öldü.
Tamam bitti.
Yeah.
Ölmedik. Süre bitti.
Arkadaşlar 18
Bakın bana 5800
Oha lan.
dakika ya.
geldi.
Arkadaşlar zengin olduk.
Bakın burada diyor.
Biz artık zenginiz.
İnanmayın yani. Bu kötü unicorn yalanlarına inanmayın.
Aynen.
Ama buna güven yani çünkü
Bakın
Ama ben
anlamadım.
şimdi bu şeyden dışarı
unicorn seviyorum.
<coughs>
çıkalım, şey aracı göstereyim.
Güzel.
Ya lavinya şurada 10 milyon saattir kıkırt kıkırt sesleri çıkartıyorsun.
Benim şu an 79 tane, benim şu an 79 bin şekerim var.
Ben bilerek yok.
Benim şu an 79 bin şekerim var.
Ben niye biraz zıplıyorum?
Benim 37.000.
Benim 56.000. 56K.
Çünkü ben araç oyunda. Yani.
Evet. Aldığı araç ama böyle güzel bir araç. Hatta gel göster, dışarı çıkalım.
Bu.
Tamam. Gelin kız. 100 kilosu var benim 350.
Oo, zenginim.
Bu arada Tuğba bana Abuzittin'i verdi. Tuğba bana Abuzittin'i verdi.
<laughs> Aga be.
Aa, o Abuzittin'i çok seviyordu.
Ciddi misin?
Şaka yap. Hayır hayır, şaka yapıyorum. Abuzittin'in siyah halini verdi.
Bakın.
Pekin gösterelim.
Ay sabah.
Ama çok güzel.
Benimki daha güzel.
Sabah oldu.
Ama çok güzel.
Benimki daha güzel.
Sabah oldu. Çok fazla gözükmüyor.
Bak ben drift atıyorum.
Benim neyim var? Motosikletim var yani benzeyen. Nereye gitti?
En güzel ama elektrik arkadaş.
En güzel benimki arkadaşlar yani. Ona bir şey <laughs> demeyin. En güzel benimki.
Bak ama bende bu var.
Bu arada kontrolü çok güzel şu Lavinia'nınki.
Bakın bende bu var. Bir dakika göstereyim.
Göstermiyorum ben. <laughs> Göstermeyeceğim. Ne yapıyor?
Ege ile araba kapışması.
Tamam hadi gelin araba kapıştıralım.
Arkadaşlar bu arada oyunda benim araba koleksiyonum var. Bu yüzden bende bir sürü var araba.
Uçuyorum.
<laughs> Ege uçuyor. Ege arabaları hep uçuruyor arkadaşlar.
Hiç fly pet'e falan gerek yok. Bana araba verin, ben onu fly yaparım.
Aynen.
Ay, aa burada kaldım. Yardım edin.
Ben kendi motosikletimle gezeyim.
Aa.
Ya bir motosiklet zevkimiz vardı, onun da içine ettim. <laughs>
Ay o araba bu arada çok hızlı. Benim en hızlı arabam bu.
Unicycle.
Arkadaşlar bu Witch Karavan'la Evil Unicorn şey aynı hızda.
Ama bu da güzel. Ben arabaları güzel kullanıyorum ya. Aa.
Bakın bu çok hızlı arkadaşlar. Bu unicorn, Evil Unicorn.
Bu arada bu Witch Karavan daha hızlı ama Evil Unicorn daha kolay kullanılıyor.
Ne yapıyorsun Oğuz? Hava mı atıyorsun? Kime hava atıyorsun?
Bu Evil Unicorn'la Fly, bu Evil Unicorn'la Karavan aynı hızda ama
Evet.
Bu arada
Evil Unicorn daha güçlü olduğu için daha
Ya ben orayı
özel server.
güzel kullanılıyor.
kes, orayı kes. Evet arkadaşlar, Evil Unicorn şeyiyle Ege'nin kullandığı karavan iksir şeyi.
İsimlerimiz de bu arkadaşlar. <laughs> Yani 3 kişiyiz serverda.
İksir şeysi hayır. İksir şeysi arkadaşlar.
Özel server.
Ay ben gittim yanlış. İksir şeysi arkadaşlar.
Yardım edin, uçuyorum.
Neredesin?
Aynı şeyde böyle aynı hızdalar.
Şurada sıkıştım, yardım edin.
Allah, denize atladım, atlayacağım. Ay bırak ya.
Biri bana ışınlansın.
Tamam. Arkadaşlar biliyorsunuz biz telif yemeyi çok seviyoruz. Bir de
Evet. Ara ara.
ne oluyor? Ege ağaç mi yapıyorsun?
Evet, Ege ağaç ev yapmaya karar verdi.
Ağaç.
Neredesiniz?
Teleport ol görersin.
Bana ışınlananlar.
Bir dakika. Beni çağırmadın mı?
Arkadaşlar bakın ben yine.
Bak benim kamp arabam var.
Ya nerede kamp yapıyorsunuz siz?
Bak yukarıya. Ha, bindim binecektim.
Ben Ege'ye direkt teleportlanıyorum.
Bakın arkadaşlar, ben bu peti mega yapmaya çalışıyorum. Ama Hallowen güncellemesi geldi. Biraz bıraktık yani. Ama çok tatlı yani.
Evet.
Yani. Okula gitmek istiyor, götürmeyeceğim tabii.
Evet.
Ama bu arada <laughs> Mushroom'un peti siyah değil.
Değil mi? Neden götürmüyorsun? Siyah.
Boyadı.
Doğuştan öyle.
Siyah doğuştan öyle onun peti.
Hatta <laughs> doğuştan öyle.
Ayşe oyunda bir başlamadı. Bakayım başladı.
Ay arkadaşlar en tatlı pet bence bu ya. Çok tatlı bence. Bakın.
Benimki daha tatlı.
Lavinia'nın Snowy'si çok tatlı bence.
Benimki daha tatlı.
En tatlı ama benimki. Bakın bu en tatlısı.
Hayır, en tatlı benimki.
Sen neden tüm petlerini boyadın ya?
Aynen boyamalı.
Ben boyamadım. Bunu bir tane kız boyadı.
Ha doğru, hep boyuyorlar.
Hatıra kalsın diyorsun yani.
Evet ama zaten bir 3 dakika falan sonra boyası gidecek.
Neyse bence artık videonun kapanışını yapalım. Veya son
Son maçımızı yapalım.
Ya,
Oo.
ne alaka?
Bu arkadaşlar biraz boş bir video oldu.
Evet boş yani. Sadece çekmek için çektiğimiz bir video gibi.
Yo.
Dolu bir video arkadaşlar. Ne ya?
Çok dolu yani.
Like pink one.
Ya ben bu Shadow şeyi alsam mı, gölge biniciyi?
Almayacağım. Beğenmedin mi?
Ben beğendim ama almak istemiyorum. Kimera'yı almak istiyorum ilk önce.
Kimera biz.
İlk Kimera'yı al istiyorsun.
<coughs>
Ben de arkadaşlar şu anda Kimera için bekliyorum. Alacağım Kimera'yı. Çünkü Kimera legendary arkadaşlar.
Aldıktan sonra da bana alacak.
Ha.
Ha.
Evet.
Ya ama daha almak istediğim bir sürü şey var.
Ha. Evet, onları bir alalım ondan sonrası.
Ya siz beni sevmiyorsunuz. Bir dakika sonra yapmıştım.
Ya Ege, Kimera kaç para sen biliyor musun ya?
<laughs>
110 bin TL.
Evet.
Arkadaşlar keşke 10 Robux'um olsa da gene bir şey yaramıyor yani.
Bence 200 hiçbir şeye yaramaz.
Ben o 10 Robux'u alabiliyorum ama almak istemiyorum.
Alsana ya da alma, zaten kimse görmüyor.
Ya ne yapacaksın onu?
Bakayım bakın burada hiç 10 Robux'luk bir şey yok.
200
İlla 30 Robux'unu alacak, 24'ünü vereceksin ona.
Bir şey diyeceğim de 50'ye 24 ne alaka? E onu bir dakikada kasarız.
Aynen.
Gerçi sıkı ihtiyacı bir dakika sürüyor.
Bize 4600'lük lazım.
Evet.
Hadi hadi girek.
bize 10 binlik tane lazım.
Bize 10 milyonluktan lazım.
Evet.
Ne 10 bini?
Bir dakika kalmış. Girek biz. Şimdi videoyu donduralım bir.
Ay benim koalamın rengi gitti.
Yes.
Come on sugar.
Su. <laughs> Telif yiyeceğiz yoksa.
Telif yeme çabaları.
Bakın bakın biz bunu bir özel server'a girmeden önce görmüştük. Başkasının peti sanmıştık.
Evet.
Arkadaşlar bu arada Jeff
Ben
Ama burada.
artık benim.
arkadaşlar oyunun yapımcısının peti sanmıştım ilk başta.
Ya ne yapıyorsun ya?
Arkadaşlar bu arada Jeff benim.
Arkadaşlar beni atacak buradan.
Hayır, Jeff benim. Arkadaşlar ben Jeff'i aldım.
Hayır, biz Jeff'i ortadan ikiye böldük arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Yarısı...
Yok, ortadan 3'e.
Hayır sana yok Beren.
Evet. Sen yoktun. Biz onu ortadan ikiye bölerdik.
Neyse. Jeff'in
Ama sonra dedi ki o sizi, ama sonra Jeff bize dedi ki ben sizi kandırdım. Bu yüzden biz de ondan yarasa çorbası yapacağız.
Evet.
yarısı bana da verin biraz. Şaka vermeyin.
Hayır sana yok.
Bana vermeyin, ben istemiyorum. Bana vermeyin.
Zaten vermeyiz. İstesen de vermezdik.
Yarasa çorbası.
Hayır, istesen de vermez.
Ya Beren ya bir dakikadır bekliyorsun burada. Bir videoyu dondurmadın.
Harbiden.
Çut, çap çap çap.
Ege reklam yapma yeter.
Tamam, reklam yapmıyoruz. Edit uygulaması reklamı <laughs> yapmayalım.
CapCut'tan editliyoruz arkadaşlar videoları. Biz videoları CapCut, ördek marka CapCut. Hayır, eklemeyeceksin. CapCut'tan ekleyeceksin ama değil mi?
Evet.
CapCut'tan ekleyeceksin. <laughs> Dut sesini CapCut'tan ekleyeceksin değil mi?
Aynen. Evet arkadaşlar geldik.
Burada herkes zıplaya zıplaya gitsin. Yoksa çok hızlı gidiyor.
Aa evet bakın. Böyle. Tam yok olurken gidelim bence.
Oo, çok güzel, çok güzel. Zıplaya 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 zıplaya. Bak en üstten düşen çürük yumurta, bir de ben düşüyormuşum.
Bence biz burayı 100 yılda alırız. <laughs>
Challenge yapalım mı? Böyle çok yavaş yavaş. Hiç heyecanlı olmadı.
Şey olsun. En ilk düşen kaybetsin.
Tamam hadi hızlı hızlı yapalım o zaman.
Yani ilk ikinci kata düşen. En üstte kalan kazansın.
Aa!
Bir de ben düşüyormuşum, çok komik olur ha.
Ben düşeceğim galiba.
Ortaya gidelim.
Ay Ege'in gelmeyin. Kim?
Ya hayır, ben düştüm.
Tamam Beren Elfa.
Ben düşmedim.
Ah, ben de düşmedim.
Kurnaz tilkiyim ben. Ay oradan da düşüyordum.
Allah cezanı versin Ege.
Oraya da dıt koyacağım.
Ben düşeceksen sen de düşeceksin, tamam mı?
Ya hayır öyle dıt koyma.
İyi, rahat bırakmıyorlar.
Ben
Sanki çok büyük küfür oluyor.
Aa.
küfür bile değil ki. Tamam artık.
Ya siz ne yapıyorsunuz? Ben nereye, siz oraya mı ya?
Ya Ege ne yapıyorsun?
Challenge.
Ya.
En son düşen kazanır.
Ya ben kaybettim.
Düşmeyen de kazanır.
Düştüm.
Canıma değsin.
En altı sizin için yok edeceğim.
Ay! Ay!
Ben teşekkür ederim.
Ya hadi ama. Hadi gel Lavinya, burayı yok edelim. Ege gel.
Ege geldiğinde direkt ay kazandık en
Ben de yardım ederim. Ben de yardıma geldim.
Yeah!
azından. Kaç veriyor?
Yeah! 60 binim oldu.
Hepimiz kazandık. Kimse kaybetmedi.
60 binim oldu.
Arkadaşlar burası birinci olunca o kadar vermiyor ama diğeri, ama burası yine genel olarak iyi veriyor. Ama diğerinde birinci olunca
Ama bu daha eğlenceli.
Evet, şimdi videonun kapanışa gelelim.
portaldan geçeyim tabii ki.
Bence bu daha eğlenceli ona göre.
Evet.
Gel şurada bitirelim. Burası çok güzel.
Tamamdır.
Yay.
Arkadaşlar köpek bu arada doğal rengi.
Doğal yani.
Dediğim gibi.
<laughs> Doğal. Tüm doğallıklarıyla.
Biz hayvanları boyamaya karşıyız.
Evet.
Doğallık. Evet. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar böyle bir şey. <laughs> Arkadaşlar sizce hangimizin kombini en güzel? Sizce hangimiz daha iyi? Sizce benim köpeğimin rengi sizce gerçekten doğal mı bu köpeğin rengi?
Ege kombinin gözükmüyor ki.
Sizce Shadow köpek doğal
Bye bye.